Bugün de size dermal dolgulardan bahsedeceğim. Efendim, dolgu deyince bildiğiniz dudak dolgusu, gözaltı ışık dolgusu, alın çizgilerine veya işte boyun çizgilerine yapılan saten dolgu, çene dolgusu, jawline dediğimiz hatta güzel Hollywood yanağı oluşturmak için kullanılan yani çeşit çeşit bir sürü dolgu var. El su dolgusu. Her bir dolgu her gördüğünüz yere yapılmaz. Yani bunun dolgu yaptırmak istiyorsanız uzmanına gitmeniz gerekiyor. Yoksa normal bir yere gittiniz, bir güzellik salonunda diyelim ki dolgu yaptırmaya karar verdiniz, hani daha ekonomik diye. Elindeki yegane olan dolguyu hem dudağınıza, hem çenenize, hem göz altınıza, her yerinize kullanabilirler. Durumda ne olur? Eğer ki dolgunun kıvamı sizin dudağınızın kıvamından daha sertse dudağınızda top top bilyeler oluşur. Ve bunlar sürekli dilinize gelir. Yani daha yumuşaksa iki üç ay içerisinde puf olur. Yani dolgunuz hemen ortalıktan kaybolur.